İlk önce merhaba, ben Ece. Çetin Hoca ile tanıştığımda yaklaşık sınava kırk kırk beş gün vardı. Ee, onunla birlikte e, çok yol kat ettim. İlk önce ona çok teşekkür ederim. İlk önce bir netlerimden bahsedeyim. T Y T Türkçe'de otuz otuz iki net yapıyordum. Dil bilgisinde eksiğim vardı. Onun sayesinde dil bilgisinde eksiğimi tamamladım. Şu an full ya da otuz sekiz otuz dokuz net yapıyorum. T Y T matematikte üç net, dört net, en fazla beş net falan yapıyordum. Şimdi ise on yedi on sekiz net yapıyorum. Yani arkadaşlar inanmak için başarı gerektirir ve doğru eğitim koçu. Ben doğru eğitim koçumu bulduğuma inanıyorum. O yüzden tekrar Çetin hocama teşekkür ederim. T Y T Fen'de sıfırdım. Yani çok bildiğiniz sıfırdım. Ama bu kırk günlük süre zarfında on iki on üç netlere kadar çıkabildim. Ee, ilk önce kendinize inanın. Sonra tabii ki de doğru eğitim koçu. İyi ki Çetin Hoca'yla tanışmışım. Bu işte ben, bana göre bir numara diyebilirim. Aynı şekilde A Y T edebiyatım çok iyiydi zaten. Ama A Y T fen yine sıfır net ya sıfır net ya da bir iki net oynayabiliyordum. Ama onunla birlikte on dört on beş netleri görebiliyorum. O yüzden Çetin Hoca bir numara diyorum. Ona bu işte başarılar dilerim. Zaten Çetin Hoca'ya sonsuz güvenebilirsiniz. Çok, tekrar çok teşekkür ederim hocam.
Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar evet, e, ben online plan program koçluğu yapıyorum. E, plan program koçluğumuz nasıl oluyor dersler, konular nasıl oluyor onu size ben bir söyleyeyim. Arkadaşlar bakın, benim koçluğum şöyledir. Ben sizle yüz yüze görüşürüm. Senin derslerindeki eksiğin, bildiğin konular, bilmediğin konular, hedefin, bunların hepsini analiz ederiz, beraber konuşuruz. Seviyeni görürüz. Son iki üç denemenin sonucunu bana at derim. Ya da bir tane deneme veririm, deneme çözdürürüm. O deneme sonucunu bana at derim. Çünkü gençler bak, ben plan program koçluğu yaparken e, yaptığım tek şey şudur: dürüstlük. Sen bana dürüst olursan inan o da o zaman başarılı olursun. Ben sana ödev verdim. Yapmazsan, yaptım dersen sıkıntı olur. E zaten ben bunu yemiyorum. Zaten ben programın başından sonra zaten bunu göreceksinizdir. Her türlü ben sizi yokluyorum gençler. Geçen sene bir sürü sınav kazandırdık. E, bu konuda iki üç arkadaşınız bana video çekip gönderdi. Allah razı olsun onlardan gençler. Yani hepsine demek istemedim. Uç başarı sağlayan öğrencilerin videoları var. Şimdi zaten videonun sonunda onu göreceksiniz zaten dostlar. Ya da videonun başına koyarım. Daha sonra böyle ben konuşmaya başlamış olurum. Arkadaşlar bakın. Benle çalışmak istiyorsanız lütfen ama lütfen şunu yapacaksınız. Ben Çetin Hoca ne derse uygulamaya çalışacağım. Ödevlerini yapmaya çalışacağım. Verdiği görevleri yapmaya çalışacağım.
Sinemaya da göndereceğim. Çarşıya da göndereceğim. Pazara da göndereceğim. İnan bak çok zevk alacaksınız. Ben sizi derse boğmayacağım. Öyle bir şey yok. Sen kendin ne kadar çok hedefine ulaşmak için mücadele edersen o kadar çok zamanın kalacak. Anlaşıldı mı gençler? Ben sana haftalık sorumluluklar vereceğim, ödevler vereceğim. Günlük program yok. Haftalık program var. Haftalık. Sana diyeceğim ki matematikten türevi bitiriyorsun, yüz elli tane soru çözüyorsun. Örnek veriyorum. Fizikten kuvveti bitiriyorsun, iki yüz tane soru çözüyorsun. Haftalık sorumluluk. Kimya, organik kimya bitiriyorsun, yüz elli tane soru çözüyorsun. Paragraf her gün otuz tane soru çözüyorsun. Matematik problemi her gün otuz tane soru çözüyorsun gibi ben sana plan program yapıyorum. Bunu yüz yüz yapıyoruz. Gençler bunu beraber yapıyoruz. Ben sizle konuşmadan size plan program yapmıyorum. Orada her hafta canlı telefonla görüşüyoruz. Yani arıyorum ben sizi, konuşuyoruz plan program yapmadan önce. Zaten ondan başarılı oluyoruz gençler. Ben size oturup da şu şu videoları izleyin, şu şu saatte şu izleyin demiyorum ya. Böyle şeyler var, saçma ya. Yap, arkadaşlar yapmayın, kapatın, izlemeyin ya. Kendinizi bak, kendinizi seviyorsanız az çok bir şeyin farkına varın dostlar. Az çok bir şeyin farkına varın. Bu tür videolar izlemeyin. Adam reklam yapıyor ya. Reklam yapıyor. Gerçekten mi bak? Adam bunun derdinde. Tamam mı dostlar? Lütfen ama lütfen rica ediyorum sizden. Almak isteyenler varsa da e, fazla öğrenci alamıyorum. Zaten bunu göreceksinizdir <laughs> gençler. Aradıktan sonra bunu göreceksinizdir. Çünkü bireysel ilgilendiğim için belli bir haftalık yani kotam var. O kadar öğrenci alıyorum. Başka da almıyorum zaten. Gerek de yok. Bana az öğrenci yeter arkadaşlarım. Ben on beş tane öğrenci derece yaptırayım bana yeter. Hani çok bir şey gerek yok. Çünkü benim işim öğretmenlik. Ben de onu yapıyorum. Ekstradan sizlere bu şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Bu da arkadaşlar yedi yıllık deneyim, tecrübeyle oluyor. Artık öğrencinin telefonda konuşmasının ses tonuna bile anlıyorum ben. Anlıyorum gençler. Bunu zaten göreceksiniz de. Ses tonundan ödevini yapıp yapmadığını anlıyorum zaten. Gençler kendinizi seviyorsanız lütfen ama lütfen beni arayın. Tamam mı gençler? Başarıya beraber ulaşalım diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.